Yerden eğik olarak atılan bir cismin yörüngesini şekildeki gibi çizelim. Cisim maksimum yüksekliğe doğru çıkarken potansiyel enerjisi artmakta, maksimum yükseklikten sonra ise potansiyel enerjisi azalmaktadır. Buna göre önce artıp sonra azalan grafik burada cismin potansiyel enerjisinin değişim grafiğidir. Aynı şekilde cismin kinetik enerjisi de cisim yukarıya doğru çıkarken hızı azalmakta, en tepe noktaya ulaştığında ise sadece yatay hızı kalmaktadır. Bundan sonra cismin düşey hızı tekrar artmakta ve yere yine aynen atıldığı enerjiyle çarpmaktadır. Buna göre önce azalıp sonra artan grafik de cismin kinetik enerjisinin zamanla değişim grafiği olacaktır. Cismin kinetik enerjisinin minimum, potansiyel enerjisinin maksimum olduğu nokta cismin yörüngesi üzerindeki maksimum yüksekliğe ulaştığı noktadır. Bu noktada cismin kinetik enerji değerinin E, potansiyel enerji değerinin de iki E olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hızından dolayı E kinetik enerjisi, yüksekliğinden dolayı da iki E potansiyel enerjisi varsa cismin toplam enerjisinin üç E olduğunu söyleyebiliriz. Sürtünmesiz ortamda cisim hareket ettiğinden burada mekanik enerjisi atıldığı anda ve yere çarptığı anda da yine üç E olmalıdır. Buna göre birinci ve ikinci önerme doğru, üçüncü önerme yanlıştır. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir.